Merhabalar arkadaşlar, Tekin Katırcıoğlu kanalındasınız. Aracımız 2016 C200 dizel. Bu araç Teknokar'a gelme sebebi aşırı yağ tüketimi var araçta. Aynı zamanda siyah duman var. Araca bazı işlemler yapacağız. Yapacağımız işlemler şu turbo borusunda sıkıntı var. Buradan yağlama yapmış, buraya vermiş. Bunu değiştireceğiz. Ondan sonra turboyu da kontrole göndereceğiz. Bir sıkıntı varsa makineye bağladığında turbo revizyon yapılacak, elden geçecek. Yenisi çok pahalı olduğu için müşteri koruma adına elimizden gelen yardımı, desteği vereceğiz. Aynı zamanda partikülde de sıkıntı var. Partikül içi muhtemelen boştur. Yani baktığımız, yani izlediğimiz yola göre aşırı siyah duman var gaza yüklenince. Muhtemelen bunun içini boşaltmışlar. Biz aracı normal orijinal haline çevirip ayarlarını yani normal hale getireceğiz. Beynimizi sökeceğiz buradan. Yazılım attıracağız. EGR'de bakacağız. EGR'de işlem yapacağız. EGR kapatmışlar mı, açık mı arka taraftan. Tabii bunun yanı sıra araçta su kaçağı da var. Bu ikidir bu araçlar gelmeye başladı. Su boşaltıyor, suyunu dolduruyoruz diye. Yaptığımız kontrollerde biz devir daimin su akıtını gördük, söktük. Gördüğünüz gibi şuradan su veriyor. Pas yapmış. Şu bölge zaten akıtıyor buradan. Göstereyim. Şuradan. Araçta zaten 220 binde. Devir daim özelliğini yitirmiş. Boşluk da var salladığımızda bilyasında. Bunu yenileyeceğiz. Size daha sonra bilgi vereceğiz araçla alakalı. Hayırlı günler, sağlıcakla kalın.